Tonguç Kampüs'ten herkese merhaba. T Y T A Y T Fizik buradan sorulurla karşınızdayız. Öncelikle sizleri tebrik ediyorum sevgili gençler. Buraya kadar gayet iyi getirdiniz. Diyorsunuz ya yorumlarda hocam helal olsun. Ben de sizlere diyorum helal olsun, sizleri alkışlıyorum. Haydi başlayalım. Şimdi önce güncel konularımıza başlayalım. T Y T güncel konularımız nelermiş? Fizik bilimine giriş var, madde ve öz kütle var, dayanıklılık var, adezyon kohezyon kuvvetler var, hareket var, kuvvet, iş güç enerji var, sıcaklık, ısı genleşme var, katı basıncı, sıvı ve gaz basıncı var, elektrostatik elektrik akımı da var, mıknatıslık ve manyetizma ile birlikte aydınlanma ve gölge, ışın yansıması, ışın kırılması ve renkler, yay dalgaları, su dalgaları, ses ve deprem dalgaları var. Şimdi öncelikle bizim dikkatimizi çeken ne? Son iki yıldır kim gelmiyor? Bunlar gelmiyor. Basınç. Yani basınç uzunca bir konu olmasına rağmen, fazla vaktimizi almasına rağmen buradan soru gelmiyor. Buna dikkat diyoruz. Aman diyoruz, dikkat ediyoruz. Sonra ne oluyor? Mıknatıslık manyetizmadan gelmedi son iki yıldır. Buna da dikkat diyoruz ve bunu en son zaten bunları detaylandıracağım. Bir de ne gelmedi? Bir de ışığın yansıması. Bakın ışığın yansıması yok. Aynı zamanda gölgeden de yok. Sonra yay dalgaları, su dalgaları, ses ve deprem dalgaları. Yani dalgalardan iki yıldır soru gelmiyor. Buraya da bakınız, dikkat diyoruz. Yani kimlerden geldi? Sonrasında zaten bunları tek tek açıklayacağız. Devam ediyoruz. Şimdi iki bin on sekiz T Y T'de kimler gelmiş? Fizik bilimine girişten bir tane sorumuz var. Hareketten var, sıvıları kaldırma kuvvetinden var, sıcaklıktan var, elektrostatikten var, optikte aydınlanma ve optikte ışığın kırılması. Farkındaysanız optikten iki tane soru var. Eşit ağırlıkçılara ve sözelcilere diyoruz ki optik çalışabilirsiniz bu anlamda. Sonra geldik iki bin on dokuz T Y T. Madde ve öz kütle var. Bakın oradan bir tane soru geldi. Hareketten geldi. İş güç enerjiden bir soru geliyor. Burada gelmemişti iki bin on sekiz T Y T'de. Sonra genleşme. Bakın burada bir genleşme sorusu. Yani sıcaklık gelirken iki bin on sekizde, iki bin on dokuzda kim gelmiş? Genleşme gelmiş. Sonra elektrik akımı var. Burada ne vardı? Elektrostatik var farkındaysanız. Sonra optikte ışık akısı ve optikte renkler. Farkındaysan gene optikten iki tane soru var ve diğerleri gördüğünüz gibi çıkmayan sorulardan, daha doğrusu çıkmayan konulardan sormuşlar. Bunları da görmenizi istiyoruz sevgili gençler. Sonra kim burada A Y T'den bahsedeceğiz şimdi. A Y T'de güncel konularımız neler? A Y T'de vektörler, bağıl hareket, dinamik, ivmeli hareket, atışlar, iş enerji, itme ve çizgisel momentum var. Denge şartları, kütle merkezi, basit makineler, elektrik, paralel levhalar ve sığaçlar var. Manyetizma, indis-, indüksiyon E M K'sı, öz indüksiyon E M K'sı, alternatif akım, transformatörler, düzgün çembersel hareket, dönerek ötelenme var. Açısal momentum, kütle çekim kuvveti ve Kepler yasaları, basit harmonik hareket, su dalgalarında kırınım ve girişim, çift yarıkta girişim yani Young deneyi, aynı zamanda tek yarıkta kırınım. Bundan sonrası dediğimiz gibi zaten sonraki konular sorulmayacak demiştik sizlere sevgili gençler. Burada nelere dikkat ediyoruz? Burada şuna dikkat ediyoruz. Alternatif akım iki yıldır geliyor. Alternatif akımdan soru. Buna dikkat ediyoruz. Bu genelde Biraz kafamızı karıştıran bir konudur. Formüller vesaire çok fazla şeyler var. Ama çok formüller gerekmiyor burada. Daha çok yorum soruları var. Buna dikkat ediyoruz. Dikkat etmemiz gereken bir sürü şeyler var. Zaten bunu sonrasında tek tek açıklayacağım sevgili gençler. Kimler çıkmış? Sorulara bakalım. iki bin on sekiz A Y T ve iki bin on dokuz A Y T'de çıkan sorulara bakalım. Şimdi kuvvet dinamikten bir soru var. Sonra düzgün çembersel hareket var. İtme ve çizgisel momentum. Bakın itme, çizgisel momentum kesinlikle bir tane soru geliyor. Ve gelen iki soru da aynı zamanda itme ve çizgisel momentum konusunun başlangıcı diyebiliriz. Buradaki soru itme, buradaki soru da momentumun, çizgisel momentumun korunumuyla alakalı bir soruydu. Bakınız buna dikkat. Sonra tork, evet bakın ikisinde de var. Burada biraz daha farklı bir soruydu. Sonra elektriksel alan, elektriksel potansiyel. Yani on birinci sınıfın elektrik kısmından gene bakın birer tane soru gelmiş. Elektrik alan gelmiş, elektriksel alan, elektriksel potansiyel gelmiş. Farklı farkındaysanız. Sonra manyetik alanda akım geçen çubuğa etki eden kuvvet. Bakın çubuğa etki eden kuvvet. Sonra az evvel söylediğim gibi alternatif akımı zaten demiştim geliyor diye. Çembersel hareket. Bakın düzgün çembersel hareket sorusu varken bir de çembersel hareket var. Bunu niye böyle yazdım? Bu düzgün değil. Bu soru şöyle bir soruydu. Bir tane ipin ucuna sarkaç gibi düşünün. Bir tane cisim bırakılıyor. Bu cisim bırakıldığında bunun merkezcil kuvveti vesaire gibi şeyler soruluyor. Ama hızının büyüklüğü değiştiği için buna çembersel hareket dedim özellikle. Sonra genel çekim, açısal momentum, Kepler, bunların birleşimi olan bir soru var. Sonra basit harmonik hareket. Bakın burada da basit harmonik hareket var. Sonra elektromanyetik dalgalar. Ee, özellikle bunu koydum. Evet, elektromanyetik dalgalar yok. Haklısınız ama onuncu sınıf dalgalar bilgisi burada yeterli demişiz. Yani elektromanyetik dalgaların özellikleriyle alakalı bir soru bu. Ki onuncu sınıfın dalgalar ünitesi anlatılırken orada elektromanyetik dalgaların özellikleri, hani e, boşlukta yayılabilir, yani bir ortama ihtiyaç duymaz, boşlukta ışık hızıyla ilerler gibi şeyleri zaten onuncu sınıf dalgalar ünitesinden bilmemiz gerekiyor. Baktığımızda gene buraya gene çembersel hareket, çembersel hareket kesinlikle bir tane soru geliyor. Gene geleceğini düşünüyoruz. Sonra açısal momentumun korunumu. Açısal momentum bakın burada da var, burada da var. Açısal momentumla alakalı ona dikkat ediyoruz. Ve burada bağıl hareket, atışlar. iki bin on sekiz A Y T'de atışlar yok ama iki bin on dokuz A Y T'de atışlar var ki bu yılda atışlar geleceğini düşünüyorum. Çünkü konularımız biraz daha farkındaysanız kısıtlı sevgili gençler. Zaten bundan sonrası da iki bin yirmi A Y T'de yok demişiz. Evet, şimdi bunları tekrar ettikten sonra şimdi kimlerden soru gelir? Şimdi buraya kadar zaten dediğim gibi az evvel sizleri alkışlıyoruz. Buraya kadar yordunuz kendinizi, yapacaksınız. Biz de inanıyoruz sizlere. Biz de dedik ki son dokunuşları yapalım. Son güzelliklerimizi yapalım. Şimdi mesela nereden soru gelir diyorum. T Y T fizik için öncelikle başlayalım. Fizik bilimine giriş artı hareket. Ne demek istiyorum burada? Mesela sürat olsun, hız olsun, bunların vektörellikleriyle ilgili. Yani yönlü yönsüz. Bu neydi? Yönsüzdü. Yani vektörel değildi, skalerdi. Bu ise yönlüydü. Ve aynı zamanda yönlü yönsüz kavramı da vektörel. Yani vektörel deyince kim geliyor aklıma?
Fizik bilimine giriş geliyor. Sonra yer değiştirme olsun, sonra konum olsun, sonra alınan yol olsun. Bunlar hep dikkat ediyorsunuz. Yönlü yönsüz o durumuna göre işte temel türetilmiş büyüklükler vesaire, buradan bir tane soru geleceğini düşünüyorum. Sonra madde ve öz kütle dayanıklılık. Şimdi dayanıklılıktan şimdiye kadar soru gelmedi. Şimdi dayanıklılık hep kafamızı karıştırır. İşte e, neydi? Kesit alanı ağırlık mı? Kesit alanı hacim mi? Size zaten bunun açıklamasını yapmıştım e, tekrar videomuzda. Oradan bakarsanız zaten bunu tekrar görürsünüz. Şimdi dayanıklılıkla alakalı bu sefer bir soru gelme şansı yüksek. Yani madde ve öz kütle dayanıklılık, öz kütleyle dayanıklılığı bir araya getiren bir tane soruyla karşılaşmamız mümkün diye düşünüyorum sevgili gençler. Sonra hemen arkasından bakıyorum, bir soruda nereden gelir? Kuvvetten temas, temas alan kuvvetleri. Yani şöyle, temas kuvvetleri neydi? E, temas gerektiriyor. Yani dokunma gerektiren kuvvetlerdi. Alan kuvvetleri ise temas gerektirmeyen kuvvetlerdi ki alan kuvvetlerinin en güzel örnek nedir? E, kütle çekim kuvveti. Yani güneşin dünyaya uygulamış olduğu kuvvet değil mi? Yani ya da bir cisim bıraktığımızda kendinden yere düşmesi tamamıyla dünyanın alan kuvvetinden kaynaklanan, çekim kuvvetinden kaynaklanan bir durumdu. Sonra doğadaki temel kuvvetlere dikkat diyorum. Nedir bu doğadaki temel kuvvetler? Hatırlayınız, güçlü nükleer kuvvet, zayıf nükleer kuvvet vardı. Sonra elektromanyetik kuvvet var. Bir de kütle çekim kuvveti vardı. G S K diye kodlamıştım hatırlarsanız. Bu da neydi? Aynı e, mesafeler için en büyük olandan en küçük olana doğru. Mesela iki tane şey düşünelim. Atıyorum proton, nötron düşünelim. Bunların birbirlerine uyguladığı güçlü kuvvet şu şekilde bu kadarken, çok büyükken bunların birbirlerine uyguladığı kütle çekim kuvveti çok küçük, küçücük şeklinde düşünebilirsiniz. Aradaki farkı anlayın diye özellikle böyle göstermiş olalım. Sonra İş enerjiden bir tane soru gelme olasılığı yüksek. E, biliyorsunuz gene burada konunun başlangıcından ya da güce de bağlayan bir soru olabilir. Çünkü Ö S Y M iş enerjiden soru sormayı seviyor. Enerji dönüşümleri ki genelde işte potansiyel enerjinin kinetik enerjiye dönüşmesi gibi sorulara da dikkat diyelim sevgili gençler. Ha, şunu da söylemiş olalım. Yay enerjisi şöyle ki yay enerjisini daha çok e, A Y T'de soracaktır. Çünkü yayda biraz daha bir bölü iki K X kare falan filan olduğu için onu soracağını düşünmüyorum sevgili gençler. Devam edelim. Başka ne var? Basınçla ilgili temel kavramlar. Bakın iki yıldır az evvel söylemiştim. Basınçla ilgili soru gelmiyor. Ben de diyorum ki bu yıl basınçla ilgili bir soru gelebilir. Dikkat edelim. Mesela temel kavramlar nedir? E işte alana bağlı olması, işte normalde bir katı basıncının alanı arttığında basıncın azalması gibi şeyler olabilir. Sıvı basıncında biraz daha yorum soruları olabilir. Akışkanların basıncı acaba olur mu? Orada işte akışkanın hızı artarsa basıncı azalır gibi şeylerden acaba gelir mi? Zorlamak adına onu bilemiyorum. Ama burada basınçla ilgili dediğim gibi bir soru beklemekteyim. Sonra e, optikten ne gelir optikten? Gölge artı ışığın yansıması. Mesela nasıl bir soru olabilir? Hani şu an tamamıyla görmedim bilmiyorum ama şöyle bir soru neden olmasın? Mesela bir tane ışık kaynağı düşünelim. Bu ışık kaynağının burasına bir tane engel koyuyorum ve buraya getiriyorum bir tane de ekran koyuyorum. Evet, soru basit bir soru. Nasıl bir soru? Sadece tam gölge olur hocam diyorsun. Doğru, tam gölge olur. Ama ben diyorum ki gelir burada buraya bir tane e, şey koyarsa nedir o? Düzlem ayna koyarsa ne oldu artık? Soru biraz daha farklılaştı. Zenginleşti. Neden zenginleşti?
Çünkü sol tarafa gelen ışınlar, bakınız şuradan bu tarafa gelen ışınlar yansıyabiliyorlar. Görüyor musunuz? O zaman yansıyan ışınların da burada yansıdıktan sonra onların da bir gölge oluşturması söz konusu. Ne yapıyoruz o zaman? Sanki bu ışık kaynağını şöyle yapalım, K yazalım. Bu ışık kaynağının burada görüntüsünü düşünün. K üssü sanki buradan da ışık geliyormuş gibi, başka bir kaynakmış gibi düşünebiliriz. O zaman gölge oluşturmayı nasıl yapıyorduk? Diyorduk ki bundan iki tane sınır ışın çizelim. Ne oldu şu an? Tek başına ise tam gölge ama tek başına değil. Buradan ışık gelemeyen şu bölgeye de şu şekilde hadi çizmiş olalım. Bir de ne yapıyoruz? Arkadaki ışık kaynağını düşünüyoruz. Arkadaki ışık kaynağından da iki tane ışın çizdiğimizde sanki varmış gibi düşündük ya yansıyan ışınlardan dolayı. Bu şekilde bakın bunun da sınırlarını çizdiğimizde buraya her ikisinden de ışık gelemiyor. Yani bir tam gölge bir de yarı gölge durumu söz konusu oldu. Farkındaysanız yani bak ne yaptım? Yansımayla işte burada gölge olayını birleştirmiş oldum. Neden olmasın diyoruz ve devam ediyoruz. Hemen ve son soruya gelmiş olduk. Gelme ihtimali olan bir sorudan bahsediyoruz. Ses dalgası. Şimdi ses dalgası da daha zaten az evvel söylemiştim. İki yıldır dalgalarla alakalı bir soru gelmiyor. Bu sefer bir ses dalgası ihtimali yüksek diyorum. İşte frekansa bağlı olması, mesela aynı ortamda şöyle bir ses dalgasıyla, bakın aynı ortamdan bahsediyorum. Şu şekilde bir ses, şu şekilde biraz daha şöyle çizelim. Görüyor musunuz? İki tane ses dalgası çizdim. Buradaki olay ne? Ortam aynıysa bunların hızları kesinlikle birbirlerine eşit. Yani bunun ilerleme hızı V ise bunun da ilerleme hızı V olacak. Çünkü ne diyorum bir daha? Aynı ortam diyorum. Dolayısıyla hızlar aynıysa hız eşittir lambda çarpı F hatırlıyorum. Diyorum ki burada hız sabit. Bakıyorum buraya dalga boyu büyümüş. Dalga boyu büyümüşse frekansı ne olmuş oldu? Küçülmüş oldu. Yani ben buna X sesi dersem, buna da Y sesi dersem bu durumda Y'nin X'in frekansı Y'nin frekansından daha büyük. Çünkü bunun dalga boyu büyük olduğu için frekansı daha küçük olacak sevgili gençler. Evet, bunu söyledikten sonra bir de ne var burada? Ee, bir de gürültü olayı, yani şiddet olayı var. Bakın şiddet ya da enerji olayı. O zaman bunların enerjileriyle alakalı ya da genlikleriyle alakalı bir şeyler söyleyeceğimiz zaman şunu yapıyoruz. Gördünüz mü? Şu dengeyi, denge durumunu çiziyoruz ve genliğine bakıyoruz. Y'nin genliği X'in genliğinden daha büyük değil mi? Bu durumda şunu söyleyebiliriz. Y X'ten şiddetli diyeceğiz. X'ten şiddetli, gürültü olarak daha fazla diyebiliriz. Bir de e, kulağımızın normalde duyduğu bir frekans aralığı var ya, yirmi hertz ile yirmi bin hertz. Burada dikkat ediyoruz. Bu aralığı duyuyordu ama bundan sonrasını ya da bundan öncesini duyamıyordu. Ama ses şiddet olarak baktığımızda bütün şiddette sesleri duyabilir. Fakat yüz otuz yüz kırk desibel sonrası artık acı verir, zarar verir diyebiliriz. Onu da söylemiş olalım. Bak burada da bir şeyler söylemiş olduk. Evet, şimdi T Y T ile alakalı buradan soru gelir tahminlerimi yaptım. Şimdi geldim A Y T'ye. Şimdi A Y T'de az evvel söylemiştim, atışlardan bir tane soru gene bekliyoruz. Çünkü dediğimiz gibi konular biraz daha kısıtlı ve atışlar konusunu zaten Ö S Y M seviyor, sormayı seviyor. Sonra yay enerjisi, bakın az evvel bir şey demiştim. Yay enerjisi, yay ile alakalı enerji sorusu e, T Y T'de gelmeyecektir. A Y T'de gelmesini bekliyorum. Yay enerjisinin bir bölü iki K x kare olduğunu da unutmayınız sevgili gençler.
Devam edelim. Sonra kimden gelir kimden? İtme ve çizgisel momentumdan bu sefer çarpışmalardan gelme ihtimali daha yüksek. Çünkü ne dedim az evvel? İlk başta itme, hani normal başlangıcından sorma durumu söz konusu. İtme soruldu. Aynı zamanda e, momentumun, çizgisel momentumun korunumu soruldu. Bu sefer de diyorum ki neden çarpışmalar gelmesin? Bir kenetlenme durumu olasılığı yüksek. Yani iki tane cismin çarpışıp kenetlenip sonra birlikte hareket etme. Hani ne kadar da şeye göre, esnek çarpışmalara göre biraz daha kolay kenetlenme durumu. Esnek olmayan çarpışma diyorum. Esnek mesela buradan bir tane cisim geliyor. Buradan bir tane cisim geliyor. Bunlar şu noktada esnek olmayan çarpışıp beraber şu şekilde gitmek zorundalar bu arada. Neden? Bunun, bunun çizgisel momentum böyle, bunun çizgisel momentum böyle. Dolayısıyla çizgisel momentumların bileşkesi bu olduğuna göre beraber bu ortak momentumları bu olacaktı. Yani bir kenetlenme sorusu gelme ihtimali yüksek diye düşünüyorum. Sonra geldik kesişen kuvvetlerin dengesi gelebilir. Bakın kesişen kuvvetlerin dengesi bir e, vektörel, yani vektörleri sormaktansa bunu kesişen kuvvetlerin dengesiyle vektörleri de dahil edip bir soru karşımıza gelebilir. Mesela nasıl sorular? Şu şekilde biz bir sistem kuruyoruz. Şöyle bir ipimiz var. Kurduk sistemi. Buraya da bir tane cisim koyduk hatırlarsanız. Atıyorum şuradaki açıya teta diyoruz. Teta'nın kırk beşten büyük olma durumu gibi mesela. Buraya T bir, buraya T iki, buraya T üç diyoruz. Eğer misal veriyorum, tamamen örneklendirmeye çalışıyorum. Teta şayet kırk beş dereceden büyükse T bir T iki arasındaki T iki T üç arasındaki ilişki nedir gibi bir soru gelme olasılığı gene yüksek sevgili gençler. Sonra bakınız paralel levhalar. Paralel levhalar gelmedi. İki yıldır A Y T'de paralel levhalar yok ki paralel levhalarda gene sevilen bir konudur. Çünkü içerisine elektrik alanı dahil edebiliriz. Elektriksel potansiyeli dahil edebiliriz. Birkaç konuyu dahil edebiliriz. Ee, bu yüzden paralel levhalar gelme ihtimali gene yüksek diye düşünüyorum. Ee, normalde levhaların şu şekilde de düşünebilirsiniz soruyu. Hani zaten bu yıl çözdüğüm sorulara benzer sorular gibi düşünün. Eksi eksi yüklenmiş. Burası da artı artı yüklenmiş gibi düşünün. Buradan bir tane parçacık gönderiyoruz mesela. Bu parçacık aynen yoluna devam ediyor. Nasıl yoluna devam ediyor gibi işte yorumlara dikkat ediyorsunuz sevgili gençler. Sonra bir de şöyle yorumlar vardı bu arada. Yorumlardaki sorularınızı bunları birbirlerinden uzaklaştırırsak ya hocam diyorsunuz ki elektrik alan değişmez. Evet değişmez. Çünkü üreteç yok sevgili gençler. Normalde elektrik alan eşittir V bölü D. Bakın V bölü D'ydi değil mi? Şimdi burada diyorsunuz ki siz ama D'yi arttırıyoruz. E tamam D'yi arttırıyoruz ama V dediğimiz arkadaş sabit değil. O arada V de artıyor. Çünkü bunları birbirlerinden uzaklaştırdığımız zaman bir iş yapıyoruz. V de o oranda düzgün bir şekilde artıyor. Dolayısıyla elektrik alan sabit kalıyor. Bakın buna dikkat. Mesela ben bunu iki D yaparsam yaptığım işten dolayı buradaki potansiyel de iki V olur. Dolayısıyla elektrik alan değişmez. Bir daha söylüyorum. Üreteç bağlı olduğunda sizin dediğiniz gibi olur. Zaten ben bunun açıklamasını yapmıştım. Sonra gelelim diğerine. Manyetik alanda yüklü parçacığa etki eden kuvvet. Bakın yüklü parçacığa neydi? B çarpı Q çarpı V şeklinde bir kuvvet çarpı sin alfa durum vardı. Yani hızıyla manyetik alan arasındaki açıyı önemsiyorduk.
Bu da yüke etki eden kuvvetti ki yarıçapta mavi bakış şeklinde de yarıçap direkt böyle bir şey olacağını düşünmüyorum ama yarıçaplar yani dairesel yörüngelerin yarıçaplarını kıyaslama ya da yarıçaplardan yola çıkarak yükleri vesaire kıyaslama gibi sorular karşınıza gelebilir. Yorum soruları, yorum sorusu daha doğrusu karşınıza gelebilir sevgili gençler. Evet, şimdi geldik transformatörler. Yani alternatif akım geldi, evet iki yıldır. Alternatif akım, alternatif akım. Bu yılda transform, transformatörler neden gelmesin? Yani transformatörler şunlar da hatırlayınız. Şu şekilde bağlıydı. Alternatif akımda kullanıyorduk. Buradan bir giriş gerilimi ve primer, buradan da bir çıkış gerilimi alınıyordu. Bununla alakalı bir soru gelme ihtimali yüksek sevgili gençler. Yani yorum sorusu olabilir daha çok. Sonra açısal momentum korunumu, açısal ivme. Buraya dikkat etmenizi istiyorum. Bu arada sırada Ö S Y M'nin aklına geldiği bir şey. Arada sırada bunu soruyor. Yani bunu arada sırada küt diye soruyor. Dolayısıyla genelde de bu yapılamıyor. Açısal ivme. Yani şöyle bir tork varsa, bir net tork varsa I çarpı alfa. I dediğimiz neydi? Eylemsizlik torku. Bu da açısal ivmeydi. Bir tork durumu varsa o zaman bir açısal ivme de söz konusudur. Bunu da zaten bu tarz şeylerde anlattık size. Sakın ha unutmayın. Sakın ha aklınızdan çıkarmayın bunları da. Evet, bir soru da buradan bekliyoruz dedik. Başka nereden bekliyormuşuz? Başka da son konumuz olan dalga mekaniği, yani su dalgalarında kırınım, girişim, ışıkta girişim kırınım. Bunlardan da gelme ihtimali, daha doğrusu bunların hepsinden bir ya da iki tane soru gelme ihtimali yüksek. Neden peki hocam böyle düşünüyorsunuz? Çünkü bunlardan sonra gelen konular biliyorsunuz ki artık bu sınavda, daha doğrusu bu sınavda yok. E, dolayısıyla kısıtlanmış oldu ve burası da biraz daha modern fiziğe giren olduğu için ve modern fizikten de soru sorulması gerektiği için buradan iki tane soru gelme ihtimali yüksek. Yani çok formüllere takılmayın bu tarz bu konularda, biraz daha yorum sorularıyla dediğim gibi bizim yaptığımız şeyler biraz daha konu öğrenme odak, odaklıydı. Burada biraz daha yorum soruları geleceğini düşünüyorum sevgili gençler. Yani bir ya da iki tane soru gelecektir. Bu da bizim, bunlar da bize, bizim size son güzelliklerimiz, son e, anlattıklarımız olsun. Biliyorum ki bu kadar çabanın sonucunu alacaksınız. Güzel bir şeyle, güzel bir sonuçla karşılaşacaksınız. Bu konuda hiç şüphem yok. Çünkü uğraştınız. Zaten önemli olan uğraşmak sevgili gençler. Sizleri tekrar tekrar alkışlıyorum. Size başarılar diliyorum ve gelmiş olduk. Dikkat etmemiz gereken bir şeyler daha var. Matematik sorularına dalıp feni bırakmak ya da sallamak zorunda kalma. Yani şöyle, şimdi matematik evet kırk tane soru var. E, dolayısıyla kırk kırk keza kırkar tane soru var. Şimdi bunlara dalıp da bu kırk tane soruyu seksen doksan dakikalarda çözerseniz aa fen vardı deyip de fene geldiğinizde işte sorulara tam bakamıyorsunuz, anlayamıyorsunuz. Orada ya da bırakıyorsunuz ya da bakın şu da önemli, sallıyorsunuz. Yani üç tane öncül ya da iki tane şık arasında kalıp bir tanesini sallamak zorunda kalıyorsunuz. Çünkü zaman az, zaman kalmadı. Buna dikkat etmenizi size tavsiye ediyorum. Burada planlamayı, zaman planlamasını Gerçekten iyi yapmalısınız. Bunu hallederseniz yani sınavın e, bu anlamda yüzde ellisini halletmiş olacaksınız. Zaman planlamasını düzgün yaparsınız. Sonra uzun uzun konuşan soru kolaydır. Nedir uzun uzun soru, konuşan soru? Böyle uzunca bir paragraf vardır ve en sonunda size basit bir şey soruyordur. Yani orada bir matematiksel bir bağıntıya ihtiyaç yoktur. Formüle ihtiyaç yoktur. Sadece bir yorum yapmanız gerekir ve o soru da genelde kolaydır. Ama az evvel söylediğim gibi uzunca olduğu için oraya odaklanmanız lazım. Süre azsa bu sorular kaçar sevgili gençler. Sonra bu kelimeler seni üzmesin. Hangi kelimeler bunlar? Kesinlikle olabilir, bağ, bağlı değildir. İşte bu kelimeler biliyorsunuz ki siz çoğu kez şunu söylersiniz. Hocam kesinlikle sorularına gerçekten kesinlikle sorusu görmek istemiyorum ya da olabilir. Ama maalesef bizde de dediğimiz gibi biraz da yorum soruları çıkmaya başladığı için bunlar karşınıza gelme olasılığı yüksek. Bu kelimelere dikkat ediyorsunuz. Az evvel söylediğim gibi zaman planlamasını iyi yaparsanız, her soruya düzgün bir zaman ayırırsanız bunlardan korkmayınız. Ama dediğim gibi bunlar sizi kesinlikle üzmesin sevgili gençler. Evet, şimdi geldik bakalım hangi konulardan siz ne bekliyorsunuz bakalım. Dediğim gibi hepiniz kendinize iyi bakın. Başarılar.